Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Yine bir yol videosunda beraberiz. Yine P C X'imizdeyiz. Biliyorsunuz hayatımızda P C X vazgeçilmezlerden birisi oldu artık. Niye vazgeçilmezlerden birisi oldu arkadaşlar? İstediğimiz her şeyi bize sunuyor yani. Bir motorda ne ararsan hepsi var. Tabi bu demek değildir ki ya diğer motorlar şöyle böyle. Her, her motorun kendine göre iyi ve kötü yönleri var. Şimdi arkadaşlar yol videolarımızı biraz geç atmaya başladık. Çünkü normal atölye videoları çoğaldı bu sefer de. Arada yol videoları gecikmeli geliyor. Yani mesela bugün çektiğim videoyu bir gün sonra, iki gün sonraya sarkabiliyor. Normalde biliyorsunuz sıcağı sıcağına atıyorum bütün videoları. Ama yetiştiremiyorum. Bu Wi-Fi'ler, şunlar bunlar, yüklemeler, editlemeler. Yani fazla bir editleme yapmıyorum aslında. İçerikleri olduğu gibi doğal olarak atıyorum arkadaşlar. Bir, birkaç video öncesinde görmüşsünüz, bir Borgman altı yüz elli gelmişti. Şehir dışında daha önce görüştük arkadaşlar, dedik bak bu yapılabilir, yapılmayabilir. Yani getirirsin, geri götürmek şartıyla getir diye. O da o şekilde kabul etti, geldi, baktık. Motorun işte C V T'si vesairesi bayağı bir, yani elektrik aksamı vesaire bayağı bir oynanmış, sıkıntılı. Belli bir kilometreyi aşmış bir motor. Yedek parça sıkıntısından dolayı bazı yerlerini yapamadık arkadaşlar. Yani motor çalışıyor, birinci vitese giriyor, diğerlerine geçmiyor mesela. Bu sefer de böyle bir sorun çıktı. Yani şimdi C V T devreye girince bu sefer önceden üçte takılıyormuştu. Şanzımanı vesaire bir şeyler değiştirmişler. Sonra işte gitmemiş, debriyaja geçmemiş falan. Bir takım bir yerlerini normal haline getirmeye çalıştık ama işte orijinal dışı yapılan işlemler, işte C V T'nin o arkasına frezi açmalar falan. Yani randıman vermiyor. Kısacası arkadaşlar, ee, miadı dolmuş motorları, miadı dolmuş motorları aldığımız zaman illaki bir takım sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Randıman vermiyor. Parçalar çok pahalı. Bugün bir C V T kayışı belki sündü. Değiştireyim desen o kayış otuz beş bin lira arkadaşlar. Yani öyle bir durum var. Yani ufacık bir kayış. Tabii bu C V T'de bu Borgman'ın C V T sistemi çok farklı. Yani diğer motorlara göre ama yani orada bir kayış kullanmış otuz beş kırk bin lira düşün yani. Yani bugün motor zaten eski. Motoru satsan yüz lira etmez. Kayışına otuz beş bin lira veriyorsun. Yani böyle bir şey var mı? Onun için dikkat edeceğiz. Şimdi konu nereye geliyor arkadaşlar? Dönüyor, dolaşıyor. Konu şuraya geliyor. Faydalı bilgilerde söylemiştik ya. Bir motor alırken, özellikle otomatik motor alırken demek ki bundan sonra kafadan kayış fiyatı da alacağız arkadaşlar. Kayışı var mı, fiyatı ne kadar?
Şimdi biraz üç dört beş video önceki mesela motorun kayışını biz altı lira diyorduk, sonra dört lira dört buçuk lira dedik, çok pahalı geldi ya. E bununki de otuz beş lira olunca bu sefer diyorsun ki lan onunki buna göre bedava. Ya ikisi de pahalı normalde. O zaman ne diyeceğiz? Yani böyle bir durum var. Bir de ol yok, parçası yok. İşte yurt dışı tedarik bilmem ne, şudur budur ya, işte onun yerine yan sanayi takıyorlar, bilmem ne düzen tutmuyor falan. Yani bir sürü sıkıntılar. Onun için motor alırken demek ki kaliteden ziyade yedek parça ve parça telafisi var mı? Bunlara bakmamız gerekecek arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Böyle de bir durum var. Bunu da size buradan bildireyim dedim arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz ne olacak? <clears throat> Bugünkü konumuz P C X'imizi e, yükleyeceğiz arkadaşlar. Aşırı derecede yükleyeceğiz. Ne yükleyeceğiz P C X'imize? Performans yükleyeceğiz. Ön arka disk fren yükleyeceğiz. Bir sürü bir şeyler yükleyeceğiz. Yani ne var ne yok amortisöre kadar yükleyeceğiz. Arka amortisörleri yükleyeceğiz. Yani ben anlayamıyorum. Bu P C X'in aslında arka amortisöründe de bir şey yok. Ama işte insanlar bak, orijinal çanta gidiyorsun, sallama titreme yok. Yani amortisöründen memnun olmayan var. Şu gidondan memnun olmayan var. Yani bakıyoruz biz de, yani aslında amortisörden benim bir memnuniyetsizliğim yok ama şimdi motora aşırı derecede tork yükleyeceğimiz için yeri geliyor teker yapacağız. Pat diye inecek. Zank diye durmamız lazım. O zaman burada tabii durmalarda falan amortisör süspansiyonların önemi çok önemli. E, çünkü niye önemli? Duracağımız zaman bak, ön frene basınca ön amortisör, arka frene basınca arka amortisör. Ön freni böyle limon gibi sıkıyoruz bak. Rahmetli Barkın abimizin dediği gibi bak. Ne diyordu? Ön freni böyle limon sıkar gibi yavaş yavaş sıkacak. Ondan sonra basacak. Bak zank diye duruyor. Doğru tespit yani. Şimdi burada biz ne dedik? Her çiçekten bal alın, arı gibi olun dedik. Herkesin videosunu seyredin arkadaşlar. Hiç ummadığın yerde ummadığın bilgiler oluyor. Bak şu mesela şu ön fren olayını bak. Görüyor musun bak? Kayma yok vesaire yok. Ama birden bassan süspanse edemiyor kendisini. Yani bunlar önemli. Çok güzel bilgi bilgi içerikleri verenler var. Çok da kirli bilgi verenler de var yani. Bunlara da dikkat edeceğiz. Nasıl trafikte abudumun gazlarına dikkat edeceksek YouTube'da da böyle kirli bilgi verenlere dikkat edeceğiz.
Şimdi biz mesela gerçek videolar çekiyoruz. Gerçekleri gösteriyoruz ya. Bize diyorlar ki işte diyorsunuz ya mesela ya işte kötülüyorsun, gömüyorsun vesaire. Lan adam resmen e, yani gömenler vesaireler var. Onlara kimse bir şey demiyor. Niye? Onlar hoşumuza gidiyor. Ama biz ustayız ya. Biz gerçekleri gösteriyoruz. Bizimki iğne gibi batıyor insanlara. Ama diğerleri usta değil vesaire değil, o konuşuyor ya, hiç boş boş, gereksiz böyle şeyler. Onlarda bir sıkıntı yok. Mesela ben geçmişte bir yağının hani reklam gibi geldi, gidiyorum şöyle oluyor böyle oluyor diyorum. Herkes bana taş atıyordu. Şimdi adam resmen işte seksen doksan yüz yapan motor yüz yirmi yapıyormuş da bilmem ne de adamın niye izleyici sayısı fazla, almış parayı, almış sponsorluğu. Bunlara kimse laf etmiyor. Ben beş kuruş para almadığım halde, normal seyrinde bir şey yaptığım halde bana bir sürü taş geliyordu. E ne oldu, ben sonradan niye bıraktım? E işte e, şu var. İş ticari ranta dönüştüğü zaman işler değişiyor arkadaşlar. Ticari ranta dönüşüyor işler. Ticari rantta da ne oluyor? Bu sefer bilgi kirliliği piyasaya çıkıyor. Gereksiz bilgi kirliliği. Ben şimdi mesela bir motor hızı arttı derken bu motor atıyorum normalde zaten yüz yüz beş yapan bir motor olduğunu düşün ama bu motor o an için yani doksan yapıyordu, seksen yapıyordu, doksan beşi geçmiyordu mesela. Ama o günkü bakımdan sonra e, motor yüz on, yüz yirmi, yüz on, yüz, yüz onlara, yüz on beşlere geldi ya, ben bunun videosuna ben tutup da ekstra bir yirmi kilometre hızlanıyor demedim ki hiçbir zaman için. Açın bakın videoları. Ama adamlar oradan bizim işte konuşmalarımızın o bölümlerini alıp kendinde kullandı vesaire. Ne oldu? Sonradan telif hakkından bütün videolar kaldırıldı. Şimdi normale bindi. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Bir şey iyiyken, <clears throat> iyi derken inanıyorsunuz. Kötü derken inanmıyorsunuz. Veya bir şeyi ben direkt kötü dediğim zaman hiç inanmıyorsunuz. Başkası iyi dediği zaman o kötü normalde ama ona inanıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ondan dolayı da ne diyoruz? Ağız olan konuşuyor diyoruz arkadaşlar. Ağız olan konuşuyor. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? İşimize gücümüze bakıyoruz. Devam ke. Evet. P C X'imizi şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aşırı derecede güçlendireceğiz. Aşırı yük vereceğiz. Motorumuza taşıyabilecek mi onu kontrol edeceğiz. Yani burada bizim amacımız P C X'in kapasitesini ölçmek. Yani bizim için sorun değil. Biz bunları yaparken de kendi motorlarımızı kobay olarak kullanıyoruz. Hiçbir zaman müşteri motorunu vesaire de, ama gönüllü donörler var. Gönüllü. Ya benim motoruma da yap bilmem ne. Onlara da sıraya alıp yapıyoruz bir şekilde. Ama şu an için kendi motorlarımızı yapıyoruz. Ön arka diks fren. Ön arka diks fren çalışmamızda bir kişilik kontenjan açık. Bir kişilik. Bir kişilik üç ay beklemeden direkt ön arka diks fren ve e, performans çalışması yaptırmak isteyen bize ulaşsın arkadaşlar.
Kaporasını veriyor, işlemlerine başlıyoruz yani haberiniz olsun. Aynı gün teslim. Şimdi birini buna takacağım. İki takım var elimizde. Şimdi bir tanesini buna takacağım. Bir tane de boşa çıkıyor arkadaşlar. Tabi isteyen olursa bunu da randevu verebiliriz. Bilginiz olsun. P C X ön arka disk fren isteyenler bize ulaşsın arkadaşlar. N MAX gibi kullansın. Trafikte kaza riskin azalsın arkadaşlar. Parana gücün yetsin. Canından önemli mi diyoruz ve frenimizi diske çeviriyoruz ve bastığım gibi zank diye duruyor. Ön fren kızaklama vesaire yapmıyor. Arka fren güzel durduğu için öne de istediğin gibi basabiliyorsun. Tabii ki e, o arada motorda da bir güçlendirme çalışması da yapıyoruz. Yok istemiyorum güçlendirme, sade fren istiyorum diyene de freni de yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Videomuzu belki ara verebilirim. Çünkü yol videoları bayağı uzuyor arkadaşlar. Ama şu Yozgat bulvarını aşağı şöyle bir tapama gazineyim. Bir motor son yüz yirmi beşlik halinin son halini şunu aşağı bir göreyim. Bugün son P C X'in yüz yirmi beş olarak son günü arkadaşlar. Ameliyat hazırlıkları başlıyor. Anastazi'ye alacağız bugün. Gerekli parçalarımız geldi. Ön arka disk fren vesaire hepsi olacak. Bu önceki halini göreceğiz. Sonraki halini de göstereceğim size arkadaşlar. Önceki halimiz bu. Sonraki halini de akşama yetişirse akşama göreceğiz. Çünkü işten güçten bazen fırsat bulamıyoruz. Fırsat bulur yapabilirsek sonraki halini de göstereceğiz. Evet. Sen neymişsin be P C X diyor. Evet, böyle seri giderken ciddi anlamda fren farklı bir güven veriyor. Şu an bu frende mesela basamıyorum. Dix olmuş olsa bunda biraz daha tapa gazları hızlandırabiliyorsun. Yine de bu P C X'in farklı bir seri arkadaşlar. Her motor kendi çapında farklı demek ki. İlk açılma çok önemli. Bunun rodajını yapan arkadaş çok güzel yapmış. O kadar yükleniyorum. Bak iki nokta dört arkadaşlar şu, şu anki yakıtım. Sonrası ne olur bilemem. Ya işte hep kırmızıda geçiyorsun diyenler olmuştu. Alın size kırmızıda duruyorum. Normalde sağa dönüş kontrollü serbest olması lazım. Şimdi serbest dedi. Bak yaya yol veriyorum kırmızıda ama arkadan araba zank diye vurabilir. Gördün mü? Yaya yol veriyorum. Kadını görüyor musun? Kırmızıda bastı geçti. Bir de Mercedes bak o geçti bu geçti. Bak ben duruyorum. Bak nasıl kurallara uyuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şimdi kırmızı yandı. Yaya. Evet. Bunlar önemli. Gidiyorum gündüz gece. Şurada bir ayağa kalkıyor şöyle hoppa bam bang. Bang bang du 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 du.
Evet. Şimdi ne yapacağı belli değil. Sağ sinyali gecikmeli de olsa verdi. Şahinci dayım hiç bakmıyor. Hiç bakmıyor. Ama ben tabii soldan, sağdan. Evet. Ne yaptık? Geçtik. Bak Mercedes görüyor değil mi? Bak bak nasıl kıskaca alıyor. Gel gel biraz daha arıza şeridine doğru gel de bize hiç yol bırakma. La. La. Şuradan tekrar bir ayağa kalkıyoruz. Hoppala cuppala yaptık. Şuradan şöyle iniyoruz. Gel bana. Evet. B M W devam et. Evet. Evet arkadaşlar. Videomu burada sonlandıracağım çünkü çok uzun oluyor. Hep aynı yol, aynı hamam, aynı tas. İnsan bıkıyor. Sizi de fazla bıktırmak istemiyorum. Bugün çok acil bir şekilde işlerim var. Motorumda performans işleri var. Motorun ilk halini gördünüz. Son halini göstereceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın.